Sevgili gençler, değerli veliler, herkese yeniden merhaba. Ben okul psikolojik danışmanı Eda Aslan. Üniversite tercih dönemimiz devam ediyor. Ben de sizlere videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün dördüncü videomuzla karşınızdayım. Bu videomuzda örnek bir tercih listesi yorumlayacağız. Tercih listelerimizi yaparken neye dikkat etmeliyiz? Hangi aşamalar ve kriterler bizim için değerli? Kaç bin önden başlayıp kaç bin geriden bitirmeliyiz? Bu soruların cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Ancak öncesinde uzun zamandır gördüğüm ve çok beğendiğim bir sözü paylaşmak istiyorum. Sözümüz şöyle: yanlış şık bir yıl, yanlış üniversite 4 yıl, yanlış meslek 40 yıl kaybettirir. Aslında çok doğru bir söz. Özellikle bu dönemde çok değerli bir söz. Çünkü çevrenizden eş, dost, akrabalar, komşular, herkes sizin hangi bölüme gitmeniz gerektiği, hangi alanı tercih etmeniz gerektiği, hangi mesleğin ataması var, hangi mesleğin ataması yok, bu konular hakkında eminim ki çok fikirleri var ve size bunları sunuyorlar. Ancak gençler bu tercih listesini oluştururken de, sizler kendi tercih listelerinizi oluştururken de en önemli kriter sizsiniz. Siz ne olmak istiyorsunuz? Bundan 20 yıl sonra, 10, 30 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Özelde mi çalışmak istiyorsunuz? Devlette mi çalışmak istiyorsunuz? Masa başı bir işte mi çalışmak istiyorsunuz? Sağlık sektöründe mi çalışmak istiyorsunuz? Bunların hepsi sizinle alakalı ve bu soruların cevabını verebilecek tek kişi sizsiniz. Bundan dolayı hayatınızın sorumluluğunu almalı ve tercih listelerini oluştururken ben ne istiyorum sorusunu mutlaka kendinize sormanız gerekmekte. Değerli gençler, bugün ben bir öğrencimin tercih listesini yorumlayacağım. Öğrencimiz 170.670'te ve bu öğrencimiz daha çok hemşirelik, ebelik gibi sağlık bölümlerini istiyor. Tercih listesini yaparken de 150.000 önden başlayıp 233 binlere kadar indiğini görüyoruz. 15 tane örnek vermek amacıyla 15 tanesine yer verdim. Normalde 24 tercih. Bu öğrencimiz 150 binden başlayabilir mi? Tabii ki başlayabilir. Aslında ilk 3 tercihiniz, ilk 4 tercihiniz sizin daha çok hayal ettiğiniz, sıralamanızdan önde bile olsa gitmek istediğiniz, hayaliniz olan yerleri yazmanız gereken yerler. Buralarda öğrenciler genelde şansını denerler. Gelmeme ihtimali yüksektir ama gelme ihtimali de olabilir. Bundan dolayı tercih listelerimize biraz daha önlerden, kendi sıralamamızın %30, %40 önlerinden başlayabiliriz.
Öğrencimiz İzmir Bakırçay Üniversitesi 150 binle başlamış. Sonra Alanya'ya geçmiş 153 binle. Sonra Akdeniz Üniversitesi'ne geçmiş 151 binle. Burada hemen size şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer tercih danışmanlığı aldığınız birisi size bu tercih listesinin ölü olduğunu söylerse, ölü tercih yapmışsın ifadesini kullanırsa tercih listenizi alın ve oradan hızlıca uzaklaşın. Çünkü böyle bir bilgi yanlış bir bilgidir. Biz tercih listelerimizi oluştururken sıralamalar bir yana kendimiz nereye istiyorsak, hangi üniversiteyi istiyorsak o üniversiteye ilk tercihten başlayıp yazarız. Yani ben eğer Türkiye birincisiysem sıralaması iyi diye İstanbul'u, Ankara'yı yazmak zorunda değilim. Ben Malatya'yı da yazabilirim, Adana'yı da yazabilirim. Bu benim tamamen kendi inisiyatifime kalmış bir durumdur. Bundan dolayı öğrenci eğer Alanya'yı Akdeniz'den daha çok istiyorsa 153 binde olduğu için bu ikisinin yerini değiştirmek zorunda değil. Ki kaldı ki buradaki veriler bizim geçen seneki verilerimiz. Bunları biz referans alıyoruz. Yani bu senede Akdeniz 151 binde kapatacak ya da Alanya'nın daha üstünde kapatacak diye bir gerçeklik yok. Biz de buna dayanarak bir tercih listesi oluşturmak durumundayız. Siz nereyi istiyorsanız, hangi üniversiteyi istiyorsanız o üniversiteleri başa yazacaksınız ve her yaptığınız tercihte kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Dördüncü tercihimi mi daha çok istiyorum, beşinci tercihimi mi? Çünkü üniversite yerleştirmelerinde önce birinci tercihinize bakılır. Yerleşemezseniz ikinci tercihinize bakılır. Ona da yerleşemezseniz üçüncü tercihinize bakılır. Diyelim ki 15. tercihinize yerleştiniz. Sizin şunu dememeniz gerekir. Tüh ya, keşke 16'ya değil de 20. tercihime yerleşseydim. Bu değil de onun bir altındaki gelseydi dememeniz gerekir. Her seferinde ben hangisini daha çok istiyorum, hangisine gitmek benim için daha iyi olacak, bu sorunun cevabını vermeniz gerekir. Öğrencimiz 150 binden başlayıp 233 bine kadar gitmiş. Bu tercih listesi biraz riskli bir tercih listesi. Çünkü 170 bin ile 233 bin arasında çok uzun bir sıralama farkı yok. Daha çok öğrencilerimize eğer bu sene yerleşmek istiyorum hocam, kesinlikle açığa kalmak istemiyorum diyorlarsa yine gitmek istemeyecekleri hiçbir yeri yazmamaları kaydıyla inebildiği kadar aşağılara inmesi gerekir. Yani bu öğrencinin 300 binlere kadar inmesi bu tercih listesinin sağlamlığını arttırır, açıkta kalma ihtimalini de azaltır. Gençler, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.